Malzemeler: iki adet domates, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı salça, tuz, karabiber, dört yüz elli gram erişte. Aşağıdaki kırmızı abone ol tuşuna basarak bize destek olabilir ve tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. iki adet domatesi bir tabağa rendeleyin. Geniş bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ve rendelediğiniz domatesleri ekleyin. Biraz karıştırın. iki yemek kaşığı salça ekleyip biraz daha karıştırın. Biraz tuz, karabiber serpin. Kısık ateşte iki üç dakika pişirin. dört yüz elli gram erişteyi tencereye alın ve sosa bulanana kadar karıştırın. Eriştelerin üzerine çıkana kadar yaklaşık dört su bardağı su ekleyin. Biraz karıştırıp suyun kaynamasını bekleyin. Kaynayınca kısık ateşte erişteler suyunu çekene kadar pişirin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğenilerinizi bekliyorum.